Merhaba Arya, ne yapıyorsun?
İyiyim. Boyama yapıyorum.
Çok güzel, ne boyuyorsun?
Wednesday.
Ha, Wednesday'i hep pembe mi boyadın bu sefer?
Evet.
Geçen sefer hep siyah yapmıştık değil mi?
Evet.
Abin ne yapıyor acaba? Ben çok sıkıldım ya. Bir de abine bakayım, bir oyun mu oynasak acaba diyorum ha?
Ne oyunu?
Oyun oynayalım bence biraz.
Ben de oyunu bilmiyorum.
Dur ben söyleyeceğim şimdi, abini de bir çağırayım bakayım ne yapıyormuş abin.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ders çalışıyordum.
Ha, benim de aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bir oyun oynamak istiyorum. Sen de katılır mısın?
Katılırım tabii.
O zaman Arya ile ikiniz yarışın. Evet çocuklar, oyunumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu oyun şöyle. Kalemliğin içine kalemi atan bir tane komut söyleyecek. Diyecek ki abim ayağa kalksın, mö desin mesela. Atarsan abin onu yapacak. Atamazsan sıra abine geçecek.
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Bunu atarsam abimin defterinin bir tanesini resim çiz.
Bunu atarsam Arya'nın tahtasına resim çizeceğim. İnşallah olur.
Evet oldu. Çok güzel.
Girdi çıktı döndü girdi.
Şöyle döndü.
Tamam hadi bakalım. Resim yap o zaman Arya'nın tahtasına. Ne resmi çizeceğim bakalım. Çok merak ettim şu anda.
Tamam. Robotumu oldum.
Arya neye gıcık oluyor? Robot yapınca gıcık oluyor. Bence robot yap. <laughs> Arya karışamazsın ona göre. Tamam mı?
Ben de erkeğim.
İyi hadi sen de arkasına çiz bakalım.
Sonra gösteririz. Zaten çevireceğiz.
Tamam. Bitirdin mi? Anlat bakalım ne bu?
Şimdi bu Titan Speakerman. Ben bunun Legosunu yapmıştım.
Evet o zaman sıra Arya'ya geçti değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım
Ben
Bunu
Arya'cığım.
çizdim.
atarsam abimin defterinin bir tanesini resim çizeceğim.
Oley! Sen de çizeceksin şimdi. Hadi getireyim ben defteri. Evet şimdi Arya abisinin defterine çizecek. Normalde Uras defterlerini çizmesini hiç sevmez. Değil mi Uras?
Ama oyunun kuralı bu, ne yapalım?
Evet sen de onun tahtasına çizdin sonuçta.
Evet.
Ne çiziyorsun Arya'cığım?
Ağaç.
Ne ağacı çiziyorsun?
Elma ağacı hem de yeşil.
Arya şunun tepesinde yap.
Evet bizim evde Arya yeşil elmacı, Uras kırmızı elmacı. O yüzden bizim evimizden elma hiç eksik olmuyor arkadaşlar. Siz de yiyorsunuz değil mi? Meyvelerinizi, vitaminlerinizi alıyorsunuz. Güçlü kalıyorsunuz. Kışın özellikle meyve yemek çok önemli. Hadi Arya'cığım resmini bitir de bakalım. Arkadaşlar Arya böyle güzel bir ağaç çizdi, gördünüz mü? Elma ağacı. Çok tatlı olmuş Arya'cığım. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bunu atarsam Arya acı biber yiyecek.
Olmadı. Hadi Arya'cığım sen de söyle bence aynısını.
Bunu atarsam abim acı biber yiyecek. Hadi be.
Olmadı. Tekrar.
Bunu atarsam Arya acı biber yiyecek. Ya.
Bunu atarsam abim acı biber yiyecek.
Bunu atarsam Arya acı biber yiyecek.
Bunu atarsam abim acı biber yiyecek.
Bunu atarsam Arya acı biber yiyecek.
Bunu atarsam abim acı biber yiyecek.
Aferin. Attı Arya attı. Yapacak bir şey yok Uras'cığım. Yiyeceksin artık.
Arkadaşlar halime acıyın ne olur.
Bunu atarsam ben de acı biber yiyeceğim arkadaşlar. <laughs> Atamadım.
Bunu atarsam annem acı biber yiyecek.
Attım.
Attım. O zaman ben de yiyeceğim eyvah. Ama ben videodan sonra yiyeceğim. Yemeğimin üstüne döküp. <laughs> Yapacak bir şey yok, kaybettin hadi.
Ben verebilir miyim? Ben verebilir miyim?
Al acı biberi.
Ben verebilir miyim?
Hayır Arya, ben vereceğim. Yaklaş Uras'cığım. Yaklaş yaklaş. Hadi.
Anne yemek istemiyorum.
Ama ne yapalım yani? Yiyeceksin, bu oyunun kuralı bu.
Aynı kuralı bu. Aynı kuralı bu.
Yedikten sonra tükürebilirsin.
Yoksa
Bakalım. <laughs> Acı biber yemek.
Çok kötü.
<laughs> Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana, kıyamam. Hadi gelin devam edelim.
Bunu atarsam Arya acı biber yiyecek.
bunu atarsam AI diye bağıracak.
Bunu atarsam Arya acı biber yiyecek.
Yiyeceksin Arya, yapacak bir şey yok. Tamam mı? <laughs> Abin değil.
Sen hem acı biber yiyecek.
Ne yapalım yani? Tamam. Azıcık bir şey yiyeceksin.
Ben istediğim kadar yiyeceğim.
Anlaştık mı? Var ya, acı biber yiyor şimdi. Eyvah. Hadi yut yut. Yutmayacak mısın?
Su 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 su.
Hadi yutmuyorsan git tükür. Git tükür hadi, bekliyoruz.
Hiç acı değilmiş ya.
Ya değil değil mi acı? Ben söyledim abine ama.
Bunu atarsam abim eşek gibi bağıracak.
<gasps> Eyvah. Uras'cığım bağıracaksın. Yapacak bir şey yok. Hadi kalk bakalım.
Ben bağırabilir miyim?
Hayır, abim bağıracak.
Ben de bağırabilirim.
Bağıracağız mecbur. Yapacak hiçbir şey yok. Arya. Hadi gel sen de izle bakalım abin nasıl bağırıyor. Şimdi ben eşeğim diyecek. Ay çocuklar, bizim burası da çok kalabalık bir cadde bakın.
Bağıracaksın ama.
Durakta da insanlar var. <laughs> Uras.
Bağıracaksın ama.
Biraz bağır. Hayır olmadı olmadı.
Hayır anne. Anne rezil oluruz anne.
Duyulmadı ki. Ama duyulmadı.
Bağıracaksın.
Ben eşeğim.
Ya bağıracaksın.
Ben bağırmadım.
Şöyle ben eşeğim
Neyse.
Ama bağırdım işte.
diye bağıracaksın.
Ben kabul ediyorum. Çünkü dışarısı çok kalabalık arkadaşlar.
Yani çok kalabalık.
Bizim evimiz durağın önü bu arada. Otobüs durağının, o yüzden bence yeter.
Sıra bende. Bunu atarsam Arya takla atarken su içecek.
Dur çek.
Bunu atarsam abim takla atarken su içecek.
Bunu atarsam Arya takla atarken su içecek.
Bunu atarsam abim takla atarak su içecek.
Ama ben takla atamıyorum ki.
Oo.
Bana ne?
Ya atabildiğin kadar yani. Şey, ya atabilirsin yani bence.
Ya da şöyle yapabilirsin. Ya da şöyle yapabilirsin.
Hadi bakalım kalk.
Yap.
Uras takla atıyorsun. Önce suyu iç sonra taklaya at hadi. Takla atarken içeceksin ya. Evet. Hadi bakalım.
Uy.
Huhu! Aferin Uras. Şimdi su iç, şimdi su iç. Takla atarken su içti. Evet.
Ya
<laughs> Arya. Arya sen bir takla atsana, seni çekeyim hadi. Abin attı, sen de at bir. Hop. Aferin. Hadi bakalım videoya devam edelim.
bence onun
Bunu atarsam Arya dış kapıyı açıp mö diye bağıracak.
bunu atarsam abim dış kapıyı açıp ben mö diye bağıracak.
Ben mö diye bağıramaz da neyse.
Mö.
Bunu atarsam Arya dış kapıyı açıp mö
Mö mö.
diye 5 saniye bağıracak.
Bunu atarsam abimin dediğini ben ona yaptıracağım.
Olmadı.
Bunu atarsam Arya kafasını soğuk suya soksun.
Bunu atarsam abim benim ayaklarımı yıkayacak.
Oo. Aa! <laughs> Uras inanmıyorum ya. Bütün cezalar sana geldi bugün. Bakalım şimdi Uras ne yazık ki Arya'nın ayaklarını yıkayacak. <laughs> Sabun koy. <laughs>
Arya hareket yapma. Gıdıklanıyorum. Ay. Gıdıklanıyorum. Gıdıklama ya. Ya ne gıdıklaması? Gıdıklamıyor ki. Ovcalıyor. Yapma.
Yıka dedi, yıkıyor işte çocuk, ne yapsın?
Yani.
Biraz daha sabunla. Hadi bakalım yıkadı. Şimdi havluyla da kurula abisi.
Dur anne daha bitmedi.
Bitmedi mi?
Narin narin ayakları var kardeşim.
<laughs>
Hadi elimi yıkayayım o sırada.
Komik mi Arya?
Evet gıdıklıyor.
Tamam bence bu kadar yeter. Hadi kurulayalım şimdi.
Evet yeterli. Havluyu ver.
Havluyu ver kızım.
Havluyu ver.
Kızım önce havluyu ver kızım.
Hayır.
Yanında duruyor. Heh.
Dur ben bir şey elimi şey yapayım.
Hadi bakalım Uras'cığım.
Ayaklarını koy.
Çıkar şimdi ayağını yavaşça. Evet. Kurula bakalım <laughs> Uras.
Ben gıdıklarım. Dur Ben kurularım.
Ver ben kurularım.
Bana oyunun kuralı var ya.
Arya. Evet. Tamam, kurulandı o zaten. Öbürüne geçelim.
Tamam öbürü. Öbürünü de çıkar.
Evet. Harikasın.
Evet.
Arkadaşlar Arya'nın ayaklarını yıkadı Uras. Bakalım öcünü alabilecek mi? Atabilecek mi? Ama şey biraz kaymış. Biraz sol tarafa çek onu. Heh, tam ortalayalım. Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunu atarsam Arya 10 saniye duvarda amuda kalkacak.
Olmadı.
Atarsam abim benim çoraplarımı giyecek.
Ama çok yakından yapıyorsun.
Evet, yakına gidip atmayacaksın. Oturduğun yerden.
Buradan.
Evet. Heh, gene attı valla. Çoraplarını mı giyecek senin?
Evet.
Video bitene kadar giyeyim, bir şey olmaz.
İyi, hadi çıkart Arya, oturduğunuz yerde çıkartın.
Çıkart Arya çorap.
Video bitene kadar.
Ay, çoraplar da pembe Uras.
Ya bir şey olmaz ya.
Bak.
<laughs>
Benim çoraplar da turuncu mor.
Evet, şimdi Arya çoraplarını çıkarıyor, abisine veriyor. Bakalım abisi giyecek.
Video boyunca bu arada. Video bitince çık.
Yok canım, sen de çok zalimsin. Bir kere giysin bakalım, çıkartır sonra.
Bana ne?
Mor olsa
Hem de çoraplarını büyütür yani, söyleyeyim ben sana. Abinin ayakları kocaman.
Bir şey olmaz.
mor olsaydı çok beğenirdim.
Hı.
Mor çünkü benim en sevdiğim renk.
Ha, evet. Hadi şöyle bir göster, ayağını kaldır Uras bize.
Giyemedim.
<laughs> Ay. Tekini giyse yeter mi Arya? İyi tamam, tekini giysin o zaman. Bakalım Uras, göster.
Geri hemen çıkaracak ama.
Hemen çıkaracak mı? Kaldır kaldır.
Göster. Kaldır ayağını göster.
Ya.
Nasıl kaldıracak? Dur.
Durun bir dakika.
<laughs> Hadi hadi.
Ben yardım edeyim.
Göster Uras bize. Aa! <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Şimdi çıkar. Evet çıkar.
Hadi çıkarttık, tamam.
Aa, beni
Çorabım büyük.
Evet, şimdi sıra Uras'ta. Bakalım Uras öcünü alabilecek mi artık?
Bunu atarsam
Evet.
Arya takla atarken
Süt çek, süt çek.
tuz yesin.
Bunu at.
Olmuyor arkadaşlar. Uras atamıyor. Hadi bakalım.
Bunu atarsam abime bıyık çiz. Bunu atarsam abime bıyık çizeceğim.
Olmadı.
Bunu atarsam Arya dış kapıdan çıkıp eşek gibi bağırsın.
Anne abim ama böyle attı.
Eyvah. Sen de öyle atıyorsun ama.
Şöyle attım ben.
Evet arkadaşlar, Uras attığı için şimdi Arya eşek gibi bağıracak kapıdan. Hadi Arya. Hadi bakalım. Dış kapıdan kapıyı açalım. A, I, A, I de hemen gir içeri. <laughs> Şimdi A, I diye bağıracak arkadaşlar.
Vallahi. A
Oh, bir kere daha, bir kere. Hadi bir kere daha. Bir kere daha lütfen. Ama duyulmamıştır belki. <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Arya'da. Atıyor bakalım.
Bunu atarsam abime bıyık çizeceğiz.
Ne bıyığı ya? Hadi bakalım.
Arya bıyık mevzusu bitti ya.
Gel bakalım.
Ben çizebilir miyim?
Al, çok fazla boyama ama çünkü bu çıkmıyor, tamam mı kızım? Al bakalım.
<laughs> Sen bana tatlı.
Yavaşça, yavaşça Arya'cığım lütfen.
Arya şöyle.
Kedi mi?
Arkadaşlar tatu olduğu için benim kalemim tatu.
Bak şöyle. Şey diyeceğim. Kedi bıyığı mı yoksa kedi bıyığı mı yoksa şey mi?
Dur ben kedi bıyığını yaparım. Kedi bıyığı. Kedi bıyığı. Dur ben.
Normal mi?
Paşa bıyığı yap, paşa bıyığı.
Anne ben kedi bıyığı yapayım mı kendime?
Dur, ben ne yapacağım biliyorum.
Aa, top sakal yaptı Arya sana. Çok güzel oldu. Tamam. Tamam Arya'cığım.
De.
Çok olmasın. Oo. Yeter. Dur Uras'cığım bekle ama. Tamam. Tamam Arya'cığım. Harika. Güzel oldu. Vallahi yakışıyor Uras sana. Gel bakayım bir göster arkadaşlara.
Ben yapayım.
Uras gel. Bakın arkadaşlar yakışıklı değil mi? Benim oğlum her haliyle yakışıklı zaten de. Arkadaşlar şimdi sıra Uras'ta. Gördüğünüz gibi bıyıklar çok yakıştı oğluma. Paşam benim ya. İyice yakışıklı oldu.
Bunu atarsam
Evet.
bıyık yapacağım Arya'ya.
Eyvah. Oo. Evet.
Bunu atarsam abim benim taşlarımdan birisini takacak.
Tamam. Atamadı.
Bunu atarsam Arya'ya bıyık.
Evet Uras. Oo, Arya <laughs> bıyık yapacağız şimdi arkadaşlar. Bakalım Uras çizer kardeşine.
Ben bana.
Bıyık çizecek şimdi Uras arkadaşlar.
Kedi bıyığı çizer misin?
Ay, kedi bıyığı yap.
Kedi bıyığı çizer misin?
Ha. Hı. Hı.
Dur bir dakika.
Çok bak.
Oraya da bir şey yapacağım.
Neyse yapma artık ya. Fazla yapma.
Ha, dur bir dakika.
Kedi bıyığı gibi olsun. Yukarıya yap bence.
Bir dakika Arya.
Oraya bir şey çizme. Şuraya bir şey çiz.
Evet bence de.
Dur Arya. Bir bana
Uras kedi bıyığı şöyle olur ya hani. Bir tarafta iki tane var ya. Aynı onun gibi yap. Çok güzel oldu orası. Öbür taraftakine benzet. Heh.
Anne bastırıyor.
Güzel oldu bak. Kedi bıyığı oldu.
Bastırıyor.
<laughs> Tamam, güzel oldu.
Şimdi
Arya bir de burnuna yapsak kırmızı bir şey çok güzel olur.
Ha ben yapacağım.
Ay, kırmızı boyamız yok çocuklar.
yapma yapma.
Hayır kırmızı değil.
Siyahla olmaz oğlum. Hadi bakalım minik kediyle bıyıklı paşa. Sıra kimde?
Ben vallahi sevindim ben de.
Arya.
Hadi Arya at.
Bunu atarsam abimin kaşlarını birleştireceğiz.
Oo.
Bir şey olmaz ya.
Ben
Eyvah.
Ben kendim yaparım.
birleştireceğim.
Ben yaparım.
Hayır ben. Hayır ben.
Hayır hayır, olmaz, Arya yapacak. Gözlüğünü kal, zaten belli olmaz ki, gözlüğün var ya orada.
Anne ama çok şey yapma.
Arya çok boyama lütfen bak. Çıkmıyor bu boya. Yavaşça birleştir şöyle. Heh. Heh. Ay çok güzel. <laughs> Tamam tamam Arya yeter.
Ya çok yapıyorsun. Ya anne çok yapıyorsun sen.
Bakayım bir Uras. Uras çok tatlı oldu.
Ya elime de yaptı.
Tamam ya, sorun yok, abartmayın.
Şimdi oldu. Bir şey yapacağım.
Tamam Arya yaptın.
Ya yapma.
Ya Uras'cığım tek kaş oldun. Bıyıklı oldun. Bakalım kazanabilecek misin? Hadi at bakalım.
Ben şimdi onu zaten tek kaş yaparım.
Hadi bakalım.
Bunu atarsam Arya tek kaş.
Eyvah.
Yaparım dedim.
Sıra Uras'ta o zaman. Al bakalım Uras. Arya şöyle tek kaşlı, çirkin bir kız olacak şimdi. <laughs>
Dön, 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 dön.
Arya sen tek kaşlı olsan da güzel olursun. Gözlerin masmavi. Çok tatlı bir kızsın sen. Tamam. Bakalım. Güzel oldu, güzel. Ama kaş gibi olmadı ya, neyse. Tamam.
Ben bir çizgin yaptım.
Recep İvedik gibi.
Devam edelim. Hadi bakalım sıra Arya'da. Arya da tek kaşlı bıyıklı oldu. İkiniz de şu an kaşlı bıyıklısınız.
Bunu atarsam abime ben yapacağım.
<laughs> Ben mi? Ay, tamam. Çizemedin. Hadi bakalım Uras, sen ne yapacaksın?
Bunu atarsam Arya'ya çil çiziyoruz.
Ne?
Çil ne ya?
Çil.
Çil. Ha, nokta nokta oluyor ya yanaklarda. Bence artık çizme yapmayalım. Tamam mı? Başka bir şey bulun. Çünkü yüzünüzün her yerini kaplayacak da değiliz. Hadi Arya bakalım ne yapacaksın?
Atarsam abim tek ayak üzerinde 5 dakika duracak.
Oo, Uras'cığım hadi duvarın kenarına geç bakalım.
Bir yerden tutayım abi.
5 dakika. 5 dakika tek ayak üstünde dur. Bakalım tek ayak üstünde duruyor mu arkadaşlar? Evet duruyor gördüğünüz gibi. Sen öyle kal bir 5 dakika, tamam.
Tamam. Buradan atmayı deneyeceğim ben de.
<laughs> Oradan mı atacaksın? Hadi bir kalem ver abine de atmayı deneyecek yani. Hayır hayır, basmak yok. Basmak yok. Tek ayak üstünde.
Basmak üzereyim.
Evet. Heh.
Bunu atarsam Arya da benim bana yaptığını aynısını yapacak.
Elini tutayım ben.
Hadi.
Yo.
Oo, tam da giriyordu.
Bunu atarsam abimin saçını çekeceğim.
Çekemedin. Hadi biraz.
Bunu atarsam Arya da tek ayak üstünde 10 dakika bekleyecek. Pardon.
Ama ben
Oo.
2 dakika.
sana 5 yap.
2 dakika.
Tam 2 dakika. Hadi. Aa!
Bunu atarsam abimin kafasını soğuk suya bandıracağız. Hava da zaten soğuk.
Eyvah. <laughs> O zaman tek ayağı bozuyoruz. Banyoya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hayır anne. Burada da olur. Ben yaparım.
Burada yapamayız ya. Hadi banyoya gidelim. Buralar ıslanır. Başını suya sokacaksın. Gözlüğünü ver bana. <laughs> Hadi. 1, 2, 3. Aa! Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun için kafasını suya sokmadı demezsiniz.
Bara bara bara. Biri biri biri.
Ay yeter yeter tamam. Hasta olursun. Arya oldu mu?
Anne ilk başta su soğuk akmaya başladı.
Tamam. Evet. Hadi içeriye. Oyunumuz devam ediyor.
Bunu
Şimdi arkadaşlar Uras'ın kafasını yıkadık gördüğünüz gibi. Sıra Uras'ta. Bakalım Arya'dan öcünü alacak mı?
atarsam Arya amuda kalkacak.
Amuda mı? Hadi bakalım.
10 saniye. Pardon 15.
Oo, hadi bakalım kalk. Ama altına bir tayt giy çünkü eteklerin açılır, tamam mı? Tayt giy gel. Şimdi Arya amuda kalkacak arkadaşlar bakın. Uhu, aferin sana. Çok güzel kalktın.
15 saniye demiştik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İnebilirsin. Aferin sana. Bu görevi de başarıyla tamamladı.
Yani tamamlarım, bu benim jimnastik hareketim.
<laughs> Ama bıyıklarınla kaşların.
Bu benim jimnastik hareketim yani.
Evet sen jimnastikçisin zaten de bıyığınla kaşların da çok güzelmiş.
Evet.
Bakayım bir de seninkine bakalım yakında. <laughs>
Sen bence güzel oldu.
Evet.
Ben tatlı oldum, o da güzel oldu.
Bakayım.
Ben güzel mi oldum?
Erkekler.
Bıyıklarım çok kaytan oldu.
Erkekler güzel olmaz. Yakışıklı olur yavrum, yakışıklı. Oo, çok yakışıklı bir adamsın sen.
Bıyıklarım kaytan, bana her gün bayram.
Kaytan bıyıklı bir yerim seni ben. Çok yakışıklı oldun. Oo. Sonuncuyu yapıyoruz çocuklar, tamam mı? Hadi bakalım.
Bunu atarsam abim tuz yiyecek. Bir tane çay kaşığı.
Abo, o kadar yenmez.
Ya çay kaşığı değil, bir parmak, parmak.
Yalası şöyle dilinin ucuyla. Aynen aynen.
Bir çay kaşığı.
Hadi.
Ben her gün parmakla şey.
Oo, atamadın.
Olmadı.
Olmadı.
Girdi sayın.
Ay sayılmaz. Bir daha at istersen, yan durdu ya.
Hayır ben atayım.
Ay attı Uras ya.
Tamam.
Üzgünüm.
Durun.
Hadi parmağını şöyle yala. Bandır gel.
Ben aldım.
Göster parmağını. Heh, bakalım. Evet git oraya otur. Tamam otur bakalım. Hadi. Ay emin misin?
Ya.
İyi mi? <laughs>
Anne ekşi şeker gibi.
Çok kötü bence. Hadi sırada sen var.
Anne.
At da hadi. Arya'ya yaptır bir şey, bitiyor video. Hadi.
Bunu atarsam gaza geldim şu an.
Hadi. Evet.
Bunu atarsam, bunu atarsam, bunu atarsam, bunu atarsam var ya video bitene kadar, yani videoyu sonlandırana kadar tek ayak üstünde duracak. Ya.
Bunu atarsam abimin dediğini ben ona yapacağım.
Olmadı ya. Olmadı ya.
Bunu atarsam video bitene kadar Arya tek ayak üstünde bekleyecek. Allah'ım inşallah olur.
Evet. Arya'cığım son görevi de sen yapıyorsun. Ve videoyu bitiriyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, Arya tek ayak üstünde duruyor. Durabiliyor mu? <laughs> Arya, arkadaşlara ne demek istiyorsun? Videoyu kapatalım.
Abone olun. Abone ol.
<laughs> Başka ne demek istersin? <laughs> Ha, Uras sen ne demek istersin? Allah, Arya düştü.
Arkadaşlar abone olun, like atın, yorum yazın. Bir de zile basarsanız çektiğimiz videolar anında size ulaşır.
Evet. Arya kaldır ayağını. Hadi kaldır kaldır. Kaldır ayağını, olmaz öyle. Hayır, tutunmak da yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olun, tamam mı arkadaşlar? Abone olursanız daha çok video çekeriz sizin için. Arya kaldır ayağını. Kaldır. Kaldır. Kocaman kaldır. Evet. Hadi videoyu <laughs> kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. <laughs>